Manas Üniversitesi Türk Halk Dansları Topluluğu üyeleriyle beraberiz. Ama e, hemen belirteyim, yirmi dört kişilik bir grup bu. Okulun tatil olması sebebiyle sadece sekiz arkadaşımız gelebildiler. Sağ olsunlar. Biraz önce çok güzel bir e, çayda çıra oyunu bizim için oynadılar. Elazığ yöresinden ve e, hiç de Elazığlılardan geri kalmadılar. Şimdi ben onları kısa kısa size tanıtmak istiyorum ve bu arkadaşımızdan başlayalım. İsminiz?
Ayçürek.
Ayçörek.
Evet.
Kaçıncı sınıf? Hangi bölüm?
İkinci sınıfta okuyorum. Mütercim tercümanlık bölümünde.
Nasıl, okuldan memnun musun Ayçörek?
Çok memnunum. Çok e, beğeniyorum. İşte bu kadar.
Nasıl bu Anadolu folkloru, Anadolu kültürü hoşuna gitti mi?
Çok hoşumuza gitti. Bu yüzden işte bu e, halk dansına katılıyorum bu gruba.
Adım Canı. Ben iktisat, evet, İktisat bölümünde okuyorum.
Cana, Cana.
İ- İkinci sınıftayım.
Kaçıncı sınıf? Nasıl e, bu biraz önce oynadığımız oyunun nereye ait olduğunu biliyor musun? Hangi şehre?
Elazığ'da.
Elazığ. Elazığ biliyor musun hiç? Gittin mi?
Hiç git <laughs> Hiç gitmedim ama çok istiyorum.
Adım Darika, üçüncü sınıf, Uluslararası İlişkiler Bölümü.
Evet. Sen e, Bişkek'ten mi ge- geliyorsun yoksa başka bir şehirden mi geldin? Kırgızistan hangi bölgesinden geliyorsun?
Ben Bişkek'ten.
Bişkek'ten. Peki Manas Üniversitesi'ni tercih etmenin bir sebebi var mı? Özel bir sebebi?
Özel sebebi Manas Üniversitesi, Üniversitesi Kırgızistan'ın en iyi üniversitesi diye düşünüyorum. Bu yüzden ben burada okuyorum.
Yani e, burada okurken o düşüncenin doğru olduğuna kanaat getirdin mi?
Elbette, <laughs> evet.
Kendinde inandın yani.
Evet.
Evet.
Benim adım Yula. Ben Bişkekliyim. Burada okuyorum. Üçüncü sınıfta. Benim bölüm e, Uluslararası İlişkiler bölümü.
Hangi bölüm? Okulu bitirince bir hedefin var mı? Düşüncen var mı? Burada mı kalmak istiyorsun? Başka bir yere mi gitmek istiyorsun?
Şu, şu anda ben tam bilmiyorum ama <laughs> zamanım var da bir, bir yıl daha var.
Mesela Türkiye'de çalışmak gibi bir hedefin var mı?
Tabii ki var. Üstelik ben Türkiye'ye gittim, çok beğendim de.
Türk Halk Dansları Topluluğu'nu tercih etmenin bir sebebi var mı? Çok güzel oyunlar oynadınız biraz önce.
Çünkü bu çok ilginç de başka bir halkın oyunları bilmek yani.
Evet. Başka şehirlerden de var mı? Anadolu kültüründen, Anadolu şehirlerinden başka oyunlar da öğrendiniz mi? Öğreniyor musunuz?
Karadeniz gibi, sonra Silifke.
Karadeniz, Silifke, onları da oynuyorsunuz. Tamam, bir başka sefere de onları inşallah beraber e, siz oynarsınız, biz de seyrederiz. Evet.
Merhaba, benim adım Karina. Mütercim tercümanlıkta okuyorum, ikinci sınıf. Türkiye Türkçesi, Rusça.
Evet. Peki okul bitince, e, mütercimlik bölüm bitince e, hedefin nedir? Bir hedefin var mı? Ne yapmak istiyorsun?
Tabii ki hedefim var. İstanbul'a gitmek düşünüyorum. Orada e, master yapacağım. İşte e, bu yazında okulumuz bizi e, Antalya'ya gönderdi. Staj gördük orada. Çok memnun kaldım.
Evet. Peki e, Türkiye deyince aklına ne geliyor? Türkiye hakkında kafanda nasıl bir imaj var? Nasıl bir düşünce var?
E, benim ulusum Tatar. Bu nedenle ben e, Türk e, sözü duyunca hemen Türk kardeş, e, kardeşleri görüyorum. Yani aklıma Türk kardeşler geliyor.
E, Türk atanın balaları diyorsun.
Evet. <laughs>
Merhabalar, benim adım Aziza. Ben e, iktisat bölümünde okuyorum, ikinci sınıftayım.
Evet.
Burada okumaktan çok memnunum. Bu üniversitemizi çok seviyorum ben.
Benzerlik var mı Anadolu kültürüyle Uygur kültürü arasında? Nasıl benzerlikler var?
Danslarda var tabii ki, e, yemekte, e, geleneksellerde.
Geleneksel kültür birbirine yakın diyorsunuz. Benzerlikler çok. O yüzden yabancılık çekmiyorsun.
Evet.
Evet.
Benim adım Alfiya, mütercim tercümanlık, Türkçe-Rusça bölümü, dördüncü sınıftayım.
Alfiya da galiba Tatar ismi değil mi? Tatar ismi.
Hı hı, Tatar.
Kazan Tatarı mı, Kırım Tatarı mı?
Kazan Tatar. Hı hı.
Kazan Tatarı. Var mı akrabalar orada?
Evet var. Dayım orada yaşıyor.
Evet. Ben oralara gittim. Aznakay, Kazan çok dolaştım.
Ben gitmedim maalesef. <laughs>
Ee, gerçekten onların kültürü de bize çok yakın ve güzel yerler.
Evet. Tabii.
Türkiye hakkında neler söylemek istersin? Neler söyleyebilirsin?
Türkiye çok çok güzel bir, bir ülke. Ben Antalya'ya gittim bu sene. Çok beğendim. Geleneklerimiz çok benziyor. Yemekler de çok çok yani çok çeşit var. Dansları da çok beğeniyorum. Yani.
Benim ismim Nigina.
Nigina.
Evet.
Manası nedir Nigina'nın? Bir anlam var mı?
Ama evet vardır. Bir anlamı yüzüktür. Diğer anlamı da değerli anlamına gelir.
Değerli.
Evet.
Nigina e, Uygurca bir sözlük mü, sözcük mü yoksa nedir? E, hangi kelime olarak?
Bu Tacik, Tacik, Farsları.
Ha, anladım. Tacik misin sen?
Hayır, ben Uygur'um.
Uygursun.
Hı hı.
Ama Nigina Tacik ismi.
Evet. İsmi Tacik, evet.
İsmi Tacik, evet, anlamı.
Annem, annem bu ismi çok beğendiği için bana verdi.
Evet. <clears throat> Nigina, sen hangi bölümdesin? Hangi sınıftasın? Kaçıncı sınıftasın?
Ben de Uluslararası İlişkiler bölümünün üç, üçüncü sınıfın öğrenciyim. Bu yılda staj yapacağız. Belki Türkiye, Türkiye'ye gitsem çok memnun olurum.
En çok nereyi görmek istiyorsun Türkiye'de? Sen gitmedin değil mi? Diğer arkadaşlar gitmişler bazıları.
Hayır, ben bu zamana kadar gitmedim. En çok istediğim, gitmek istediğim yer İzmir, İstanbul ve Antalya.